Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber airdrop yapma ihtimali olan bir projeyi inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bugün Optopia projesini inceleyeceğiz. Bu proje e, Layer iki ağında bir e, yapay zeka projesi diyebilirim. Hatta şurada çok çarpıcı bir e, başlıkla başlamışlar. Yapay zeka için ilk Layer iki blockchain olarak bir e, kendilerine lakap takmışlar diyebilirim. Projeye baktığınızda iş yapabilme ihtimali var. O yüzden bunu da şimdiden değerlendiriyoruz. Hatta bu projede birazcık erkenciyiz diyebilirim. Zaten Twitter takipçisine baktığınızda daha yeni yetmiş bin küsür takipçiye ulaşmışlar. Henüz altmış gönderileri varmış. Şimdi ne yapacaksınız? Öncelikle ben size zaten açıklamada link bırakıyor olacağım. Linkten giriş yaptıktan sonrasında zaten böyle bir sayfa karşılayacak. Ee, sizi burada öncelikle cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Connect Wallet dedikten sonrasında istediğiniz bir cüzdanı bağlayabilirsiniz. Ben her zaman olduğu gibi yine MetaMask'ımı bağlayacağım buraya. MetaMask'a geldikten sonrasında sonraki diyoruz. Bağla diyoruz ve böylelikle MetaMask bağlantısını yapacağız. Ondan sonrasında MetaMask'ımıza Optopia'nın testnet ağını ekliyor. Zaten buradaki bütün işlemlerimizi testnet ağında yapacağız. Dolayısıyla herhangi bir işlem ücreti vesaire ödemeyeceğiz. Cebimizden kuruş çıkmayacak. Ki şu anda aslında e, basit görevler var. Zaten birazdan göstereceğim size. Ondan sonrasında cüzdanımızı gördüğünüz gibi bağladık. Sonrasında next diyoruz ve burada bize projeyi anlattığı bir e, kısım geçiyor diyebilirim. Ben burayı direkt e, hiç bekletmemek için geçeceğim. Buradan e, sağ üstten direkt geçebiliyorsunuz. Geçtikten sonrasında burada e, gördüğünüz gibi beş tane aşama var ve şu an bu aşamalardan welcome kısmı açık sadece. Diğer kısımların hepsi şu anda kapalı. Şu anda bunlara gidemiyorsunuz. Burada öncelikle şu görevleri yapmakla başlayacağız. Birinci aşamadaki görevleri yapacağız. Görevler için cüzdanı bağlamanızı istiyor. Cüzdanı e, buraya zaten bağladık. Ondan sonrasında bir davet kodu girmenizi istiyor. Ben davet kodunu zaten şu anda ekrana bırakıyor olacağım. Direkt olarak buraya girebilirsiniz. Ben de şimdi bir tane davet kodu bulup buraya gireceğim. Ondan sonrasında bir tane family seçmenizi istiyor. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben Optopia'nın kendisini seçeyim. Ondan sonrasında burada confirm diyerek bu ilk kısmı onaylıyoruz. Cüzdanımıza zaten bir onay gönderiyor. Bu cüzdanımıza gelen onayı imzalıyoruz ve birinci aşamayı tamamlamış olacağız böylelikle. Gördüğünüz gibi birinci aşamayı tamamladık. Ondan sonrasında ikinci aşamada Twitter'dan takip etmemizi istiyor. Follow diyoruz. Bizi zaten direkt olarak Twitter'la bağlantı yapmaya yönlendirecek. Öncelikle Twitter'dan bir izin alacaktır büyük ihtimalle. Aynen öyle. Hani takip edip etmemizi, etmediğimizi doğrulamak açısından. Ondan sonrasında geri gönderdi bizi kendi sitesine. Geldik. Gördüğünüz gibi zaten direkt takip ettiğimizi e, burada algıladı mı? Algılamadı. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi e, takip etmeden direkt onayladı ama biz e, garanti olsun şuradan takip edelim.
Ee, ondan sonrasında Discord'larına katılmamızı istiyor. Join Discord diyoruz ve direkt olarak zaten bizi aynı şekilde Discord'a yönlendiriyor. Bağlantı yaptıktan sonrasında zaten kendisi otomatik olarak Discord sunucusuna katılıyor. Ondan sonrasında Twitter'da bir paylaşım yapmanızı istiyor. Share diyoruz ve direkt zaten bizi paylaşım yapmaya yönlendiriyor. Tek yapmamız gereken şey büyük ihtimal paylaşım butonuna basmak olacak. Hiç bizi uğraştırmayacak. Şu an yükleniyor. Yüklendi. Gönder diyoruz. Burada aslında projeyi tanıtıyor kendisi. Kapatıyoruz ve bunu da doğruladı ve şuradaki ödülü gördüğünüz gibi garantiledik. Ondan sonrasında geri gelelim. Geri geldiğimizde ikinci aşama açılacaktır bizler için gördüğünüz gibi. İkinci aşama e, davet etme kısmı. Zaten ben kendi davet linkimi bırakıyor olacağım. Siz de burada arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Sizin zaten Twitter isminize özel bir e, davet kodu oluşturuyor. Ondan sonrasında burada e, işlerin nasıl yürüdüğünü öğrettiği bir kısım var gördüğünüz gibi. Tıkladığınızda size burada aslında neyin nasıl yapıldığını tek tek öğretiyor. Ondan sonrasında e, basit görevler yaptırıyor. Hatta beraber e, buradan mesela öğrenmeye tıkladığımızda gördüğünüz gibi kendi Doge sayfasına yönlendiriyor. Aynı şekilde e, buradan tıkladığımızda e, Twitter'dan bir beğeni yapmaya yönlendiriyor. Burada da büyük ihtimal anlatıyordur projenin ne olduğunu vesaire. Aynen öyle, projeyle alakalı kısım. Ondan sonrasında burada e, aynı şeyi e, bu sefer e, alıntılamamızı istiyor ve alıntılarken de üç tane arkadaşınızı etiketlemenizi istiyor. Ben hemen üç tane kişiyi etiketleyeyim. Hani burada etiketlediğiniz kişilerin bir önemi olmadığı için gördüğünüz gibi ben e, üç tane futbol takımı etiketledim ve gönder dedikten sonrasında zaten direkt olarak kabul edecektir. Sonrasında geri dönüyorum. Şu an bunlar yükleniyor. Bekleyelim hemen bu doğrulansın. Ve bunları da tamamlamış olduk. Ondan sonrasında bu altta e, kendi partnerleriyle alakalı bir görevleri var. Bunları da takip etmemizi istiyor. Follow dedikten sonrasında gene bizi Twitter'a yönlendirecek. Twitter'dan iznimizi vereceğiz ve direkt olarak takip etmiş olacağız. Gördüğünüz gibi bu ilk kısmı tamamladık. Ondan sonrasında ikinci partnerlerini bu sefer takip edeceğiz. Buradan follow diyoruz. Gene bizi Twitter'a yönlendiriyor, takip ettiriyor. Aslında böyle yapması daha kolay. Hiç bizi uğraştırmıyor. Direkt izin veriyoruz. Kendisi takip işlemini tamamlıyor. Ve gördüğünüz gibi bu iki kısmı da tamamladık. Burada aslında e, buradaki mantık size projeyi öğretmek ve projeyi e, öğretirken de sizin puan kazanmanızı sağlamak. Buradan toplamda üç yüz puan kazanabiliyor musunuz? Zaten yüz puanlı şu ilk üç görevi yaparak kazandık. Geriye kalan iki yüz puanlı şurada partnerlerini takip ederek e, kazanmış olduk. Ondan sonrasında geri döndüğümüzde gördüğünüz gibi şu an geriye kalan üç aşamanın kilitli olduğunu görüyoruz. Yani şu anda erişimimiz yok ve yanında bir e, zaman dalgası var. Yani bir süre sonrasında geleceğini buradan az buçuk anlayabiliyoruz. Zaten bunlar geldiğinde eğer e, hani bunlar gibi basit işte Twitter'dan takip etme gibi şeyler olursa Videosunu çekmeme gerek yok diye düşünüyorum. Ama birazcık daha karmaşık bir şekilde olursa tekrardan bir videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olurum. E, genel olarak bu Voyage sayfasında yapacaklarımız bitti diyebilirim. Ayrıca burada bir de testnet'i var. E, testnetinde daha doğrusu köprüleme var. Bunu da kullanabiliriz. Burada bridge kısmına geldikten sonrasında zaten hatırlarsanız az önce MetaMask'ımızı bağlarken kendisinin testnet ağını eklemişti. Şimdi farklı testnet ağlarından e, bu testnet ağına e, token göndererek aslında işlem yapmamızı istiyor. Connect Wallet dedikten sonrasında cüzdanımıza bağlamak için onay gönderiyor. Ve gördüğünüz gibi zaten otomatik olarak Optopia test ağına geçtik. Ondan sonrasında buraya şu an testnet ağlarının ismi görünmüyor ama okuyabilirsiniz şöyle. Sepolia, Blast, Optimism ve e, Z K ağlarından buraya e, köprüleme yapmanızı istiyor. Ben de şu an Sepolio'da Ethereum olduğu için onun üzerinden göstereceğim. Mesela sıfır nokta bir adet e, Ethereum buraya göndereyim. E, switch dedim. Direkt zaten cüzdanınıza onay gönderecek. Zaten bunların hepsini testnet ağında yaptığımız için gördüğünüz gibi beni Sepolio'nun testnet ağına geçiriyor bu sefer. Maksat işlemi onaylamak. Deposit dedim. Ondan sonrasında cüzdanımıza tekrar bir onay gönderecek. Ve onayı verdikten sonrasında köprüleme işlemini tamamlamış olacağız. Burada işlem ücreti alıyor ama dediğim gibi Sepolia ağındayız. Dolayısıyla ödediklerimiz Sepolia Ethereum'u. Bunu da zaten ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz. Hatta şöyle göstereyim. E, kendi Doge sayfalarında e, bu şeyle alakalı, faucetleriyle alakalı bedava nasıl Sepolia Ethereum alırsınız. Bununla alakalı bir tane faucet e, rehberi bulunuyor. Buradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Ben şu şekilde kasıyorum. Hatta arka planda açık benim. Şöyle göstereyim. Şu kısma çekeyim. İkinci ekranımda açık daima. Gördüğünüz gibi böyle bir tane site var. Ben size bunu da açıklamaya bırakırım zaten. Geliyorsunuz buraya cüzdan adresinizi e, yapıştırıp mining'e başlıyorsunuz. Ve sıfır nokta sıfır beş e, Sepolia Ethereum olduğunda durmadan çekebiliyorsunuz. Hani bunu ben arka planda çalıştırıyorum. Böyle e, yavaş yavaş kasıyorum. Hatırlarsanız e, geçtiğimiz günlerde paylaştığımız birkaç proje için Sepolia Ethereum'una ihtiyacımız oluyor. Dolayısıyla ihtiyacımızı buradan karşılamış oluyoruz. Zaten ben dediğim gibi linkleri açıklamaya bırakacağım. Şu an köprüleme işlemini büyük ihtimalle tamamlamıştır. E, cüzdanımıza geçmesi birazcık zaman alabilir. Sayfayı yeniledim ve e, Optopia ağında gönderdiğimiz Ethereum'larımız burada göründü. Dilerseniz buradan bu sefer e, şey çekim yapabilirsiniz. E, maksat yani işlem yapmak olduğu için e, bu sefer Optopia ağından Sepolia ağına gönderim sağlayabilirsiniz. Ben mesela bu sefer de sıfır nokta sıfır beşini e, buraya Sepolio'ya geri göndereyim. Yani aslında bu köprüleme işlemlerini yapması gayet güzel. Hani e, zaten basit ve e, yaparken de e, sizin burada aslında maksadınız işlem yapmak. Şu an sadece köprüleme yapılıyor. Sonrasında belki işte swap işlemlerinde daha farklı işlemler vesaire yapılır. O zaman zaten tekrardan gösteririm sizlere.
E, burada bunu yaptıktan sonrasında cüzdanınıza geçmesinin iki saatten fazla sürebileceğini vesaire yazıyor ama zaten bizim için çok da önemli değil. Niye? Zaten testnet ağı olduğu için isterse hiç göndermesin, çöp olsun gitsin, bizim için önemli değil. Şimdi genel olarak kendi sitesinde göstereceklerim bu kadar diyebilirim. Aynı zamanda bir de çoğu projede olduğu gibi bir tane de Galxe görevleri var. Burada basit Galxe görevlerini tamamlayarak e, şeyleri yapacağız. Burada hatta bir tane quiz var. Bunun cevaplarını da birazdan vereceğim sizlere. Açıklamaya zaten Galxe'sini bırakıyor olacağım. Geldikten sonrasında ilk işimiz e, Optopia'yı şey takip etmek olsun. Ondan sonrasında burada Twitter'dan takip etmemizi istiyor. Zaten biz Twitter'dan takip ediyorduk. Gene de e, tıklayalım ki görevi kabul etsin. Gördüğünüz gibi zaten geldiğimizde takip ediyoruz. Şunu doğruluyoruz. Ondan sonrasında Optopia'nın Discord'unda bir e, role sahip olmamızı istiyor. Zaten biz e, az önce Discord'una katılmıştık. Ama katıldıktan sonrasında doğrulama işlemlerini yapmadığımız için, yani daha doğrusu ben yapmadığım için e, sizlere de şu an göstereyim. Zaten tıkladıktan sonrasında kendi sunucusunu yönlendiriyor. Buradan hatta önce Türk bayrağına basalım. Ondan sonrasında şu OK'ye basıyorsunuz ve direkt olarak sizi doğrulayıp kanalları açıyor zaten. Ondan sonrasında size burada yavaş yavaş kanalları açıyor. Burada emojilere falan tıklıyorsunuz. Kanallar tek tek açılıyor. Gördüğünüz gibi az önce bir tane vardı. İkinci açıldı. Üçüncü açıldı. Üçüncüyü gelip işte okuduktan sonrasında diğerlerini açıyor. Böyle böyle aslında maksadı size projeyi anlatmak. Burada emojiyi tıkladığınızda aynen dördüncü kanal açılacak. Bu şekilde aslında projeyi size anlatıyor ve dördüncü kanaldan sonrasında da sizin artık rolleriniz size geçmiş oluyor. Hatta şöyle genel sohbet kanalına girip bir mesaj bırakalım. Tıkladığımda gördüğünüz gibi bana bütün rollerini verdi. Ve şu an geri geldim buraya. Doğrula dedim ve benim direkt olarak role sahip olduğumu doğruladı ve yirmi puanımı verdi. Buradan yirmi puanımızı cebimize attık. Şimdi diğer göreve gelelim. Burada bu sefer bir tane tweet'i beğenmemizi istiyor. Tweet geldiğinde beğeniyoruz ve bunu da kapattıktan sonrasında doğruluyoruz. Ondan sonrasında az önce yaptığımız görevin bir benzerini yapmamızı istiyor. Bu sefer yine aynı şekilde alıntılayıp üç tane arkadaşımızı etiketlememizi istiyor. Aynı şekilde üç tane e, futbol takımı etiketledim ve gönder diyorum. Hani boş yere uğraşmayalım farklı isimler yazmakla. Bunu da doğrulatıyoruz. Doğrulaması belki geç olabilir diyecektim. Direkt doğruladı. Sıkıntı yok. Ondan sonrasında buradaki yirmi puanımızı da claim ediyoruz ve buradaki puanımızı da almış olduk. Ondan sonrasında Optopia'nın web sitesini ziyaret etmemizi istiyor. Tıklıyoruz. Zaten bu tarz görevler dediğim gibi oldukça basit. Maksadımız burada projenin içerisinde yapabileceğimiz her görevi yapabilmek. Zaten bu projede madem erkenciyiz, o zaman elimizden geldiğince fazla faydalanalım. Ondan sonrasında bunu doğruluyoruz. Sonrasında e, bu sefer Voyage sitesini ziyaret etmemizi istiyor. Yani az önce ya, görevleri yaptığımız e, kısmı ziyaret etmemizi istiyor.
E, bunu da ziyaret ettikten sonrasında kapatıyoruz. Sonrasında bu sefer e, dokümanlarını ziyaret etmemizi istiyor. Ben aynı şekilde e, bu sayfaların hepsini açıklamaya da bırakacağım. Hani kolay bir şekilde erişim sağlayın diye bütün linkleri açıklamaya bırakacağım. Sepolia e, faucetinden tutun. E, bu projeyle alakalı Galxe'dir, diğer görevlerdir. Hepsini bırakacağım. Şu an bu görevi onaylamadı ama birazdan onaylayacaktır. Biz o arada diğer görevleri yapalım. Ondan sonrasında kalanı yaparız. Burada bir tane quizimiz var. Bu quiz'i tamamlayalım. seksen puan veriyormuş bize. Quiz'e girdiğimizde e, burada gördüğünüz gibi sorular soruyor. Optopia ile alakalı sorular soruyor. İlk sorumuzun cevabı B, yani Layer iki blockchain. İkinci sorumuzun cevabı C. Üçüncü sorumuzun cevabı da C. Dördüncü sorumuzun cevabı da aynı şekilde C. Ve son sorumuzun cevabı da Bursa. Submit dedikten sonrasında bu görevi de tamamlamış oluyoruz ve gördüğünüz gibi önceki görevleri de tamamladık. Şurada bir kilit ibaresi görünüyor. Bunu sayfayı yenilediğinizde düzeliyor. Az önce ikinci görevde de aynısı olmuştu. Sayfayı yeniledikten sonrasında o açılıyor. Gördüğünüz gibi e, şu an geldik. Bir yüklensin Galxe. Gördüğünüz gibi claim butonu geldi ve buradan altmış puanımızı alıyoruz. Ondan sonrasında burayı kapatıyoruz. E, bunu da az önce yaptık ama görünmüyor. Ne yapıyoruz? Sayfayı tekrardan yeniliyoruz ve bunu e, puanlarını almamız için gereken buton da şimdi aktif olacaktır. Gördüğünüz gibi bu da aktifleşti. Bunu da claimliyoruz ve kapatıyoruz. Ondan sonrasında e, buradan haftalık olarak e, puan kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir öncekileri zaten tek seferlik olarak alıyorduk. Burada haftalık olarak alabiliyorsunuz ve burada size basit e, Twitter'da beğeni ve retweet görevi yaptırıyor. Tıkladım. Ondan sonrasında gideceğim. E, burada bu sefer beğeni yaptıracak bana, kendi sayfasındaki e, postları beğenmemi istiyor. Geldim. Mesela şunu e, beğenip yeniden göndersek büyük ihtimalle yeterli olacaktır. Ondan sonrasında kapatıyorum burayı. Şu ikisini de bir doğrulasın bakalım. Şuna bir daha tıklayalım. Kapat dedim. Büyük ihtimal sabitlenmiş gönderiyi e, beğenip retweet etmenizi istiyor. Ondan sonrasında Space User olmamızı istiyor. Hatırlarsanız ilk girdiğimizde takip edin demiştim. Takip edince direkt Space User'ı olmuş oluyorsunuz ve burada daha fazla referans kazanarak e, burada her referansınız için otuz puan da kazanabiliyormuşsunuz. Ve buradaki son görev bende otomatik olarak yapılı olarak göründü. Bunun nedeni ne? Hatırlarsanız şurada e, köpleme e, sitesinde depozit yapmıştık. İşte köpleme yapmıştık daha doğrusu. Bu son görevde aslında bunu yapmamızı istiyor. Bununla beraber buradan da elli puanımızı almış oluyoruz. Burada şu an claim butonları dediğim gibi aktif değil ama sayfayı yenilediğinizde puanlarınızı almanız için butonlar aktif olacak. Şu an ise sayfa yüklensin. Geldim, aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi bunun için olan aktif. Sonrasında geldiğimizde şu aktif olacak, bu aktif olacak derken tek tek claimleyeceksiniz. Tek tek şimdi göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Galxe kısmı da böyle. Onun dışında zaten ekstra burada gösterebileceğim şu anlık bir şey yok. Zaten projeyle alakalı bir gelişme olursa ben sizlere tekrardan bilgilendiriyor olurum. Büyük bir gelişme olursa işte şuradakilerin üçü açılırsa, bu Benzeri testnet'e bir şeyler gelirse vesaire tekrardan bir videosunu çekerim ama ufak tefek değişiklikler olursa da Telegram kanalımız üzerinden zaten direkt olarak sizlere haberdar ediyor olurum. E, projeyle alakalı bütün linkleri ben açıklamalara bırakıyor olacağım. Oradan hepsine ulaşabilirsiniz. Zaten cebimizden kuruş çıkmadan yaptığımız bir proje oldu. Buna da bu yüzden katılmanızı tavsiye ediyorum. İleriye dönük olarak iş yapabilecek projelerden birisi gibi görünüyor. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.